Sahtekar herif. Demek bizi köyde bir başımıza koyup bu zengin karıyla evleneceksin ha? Aa! Tüh, yazıklar olsun sana. Boyun posun devrilsin inşallah Allah da senin belanı versin be.
Ya siz ne diyorsunuz hanımefendi ya? Niye bağırıp duruyorsunuz burada?
Sen göreceksin şimdi ben ne diyorum. Gel.
Ya manyak mısınız? Niye vuruyorsunuz bana ya?
Sen bilirsin niye vurduğumu. Az bile sana az.
Ya siz bu kadını tanıyor musunuz? Ya ben gerçekten tanımıyorum. Ekrem Bey siz tanıyor musunuz?
Lezzet uzmanı Korkmaz'la kısa bir ara.
Bu kadını tanıyor musunuz? Ya ben gerçekten tanımıyorum. Ekrem Bey siz tanıyor musunuz?
Ya ben nereden tanıyayım damat?
Vallahi ben de tanımıyorum.
Sen tanımasan niye sana tokat atsın ki durup dururken?
Ama şimdi bu nasıl bir mantık ya Tülin Hanım? Tokat yedik diye bu kadını tanımak zorunda mıyız yani?
Zehra kim bu kadın ya?
Nereden bileyim abla kim?
Ziya Bey?
Tanımıyorum.
Bir de tanımazdan geliyorsun Ziya ha? Puh, yazıklar olsun sana.
Vallahi deli. Vallahi billahi deli yani. Tanımıyorum.
Hani tanımıyordun? Tanıyorsun ki deli diyorsun kadıncağıza.
Allah Allah. Tülin Hanım bu nasıl bir mantık ama yani? Böyle gidersek bu işin içinden çıkamayız ki. Değil mi Ferruh Bey?
Doğru. Ya bir dakika. Kim bu kadın ya? Çıldırtmayın adamı.
Ay biz de bilmiyoruz dede.
Bir de deli mi olduk şimdi Ziya ha? Ama doğru, sen insanı delirtirsin.
Sen ne diyorsun be?
Hiç Allah'tan korkmadın mı ha? Bir de hoca olacaksın. Ah Ziya, Ziya. Sen 15 yıllık karını köyde bir başına koyup da nasıl bu saraylarda gönül eğlendirirsin?
Karısı mı?
Dede. Ne? Karısı mı?
Bir de 15 yıllık karısıymış ha. Bravo.
Ziya, ne diyor bu kadın?
Ya yalan diyorum. Ne diyorsun sen be? Ne karısı? İlk defa görüyorum efendim. Tanımam etmem.
Tanımasan durduk yere 15 yıllık karısıyım der mi hiç?
Der miyim hiç?
Ferruh Bey, bakın ama yani bu mantıkla bu işin içinden çıkamayız ya.
Çok haklısınız Ziya Beyciğim, böyle bir yere varamayız.
Ferruh, haklısınız mı? Ne haklısınız ya? Haklısınız demekle nereye varmak istiyorsunuz acaba?
Ya ne dedim ben şimdi karıcığım? Ha? Ne dedim ben ya?
Ay ne dedim ne dedim.
Ya kadın, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ha? Şu insanların önünde bana iftira atmaya utanmıyor musun? Ne demek bu şimdi? Zehra, Ekrem Bey. Bakın gerçekten hayatımda görmüş etmiş tanımış olduğum birisi değil. Derdi nedir, ne istiyor onu da anlamadım. Yahu kadın, iftira atmak sana hiç yakışıyor mu be? Kimsin? Adını bile bilmiyorum senin ya.
Aysel ben, Aysel.
Aysel mi?
Söyle hadi söyle. Bunlar için mi terk ettin beni ha? Şunlar için mi? Şu boyalı suratlar, bu başlarında etekli kadınlar için mi terk ettin sen beni?
Ah, bir de terbiyesiz.
Yahu ne terk etmesi be kadın? Biz seninle hiç beraber olmadık ki.
Beraber olmadık da çocuğu neyle yaptık ha? Boy fotoğrafından mı?
Ne?
Ay bir de çocuğu varmış.
Yok artık.
Çocuğu da varmış. Bravo.
Yahu yalan, vallahi yalan, billahi yalan. Külliyen yalan söylüyor bu kadın ya. Lütfen inanmayın.
Hadi beni reddettin. Çocuğunu da mı reddedeceksin ha? Bari nüfusunu alsaydın. Çocuk askere gidecek neredeyse. 5 yaşına bastı ha şu boyda.
Allah'ım kabus mu? Kesin kabus. Birazdan uyanacağım ben bu kabustan.
Evet Ziya Hoca.
Bunun bir nedeni olmalı, değil mi? Bu kadın durduk yere neden yalan söylesin? Ha?
Evet Ziya Hoca, bize makul bir neden söyle de sana inanalım.
Evet Zehra. Ben de merakla bekliyorum. Açıklar mısın?
Nedeni ben mi bulacağım abla?
Hayır, ben nedeni oradan bekliyorum.
Bir saniye, bir saniye, bir sakin olun lütfen. Biz şimdi evli miyiz seninle?
Ha, evliyiz.
Çocuğumuz da var.
Var.
Göster o zaman evlilik cüzdanını, ha?
<laughs> Sanki bana resmi nikah kıydın da bir de evlilik cüzdanı soruyor. İmam nikahı yaptık ya.
Ya efendim inanmayın Allah aşkına, baksana gözümüzün içine baka baka yalan söylüyor.
Vallahi bravo Ziya Hoca. Oh, köyde bir kadın, şehirde bir kadın, Kayseri'de, İzmir'de. Bravo. Ha, İmam nikahında kendin kıymışsındır değil mi?
He, kıydı. Kendi kıydı. Dedi ki benim gönlümde dedi ikisi de bir dedi. İstersen dedi İstanbul'a gittikten sonra ben sana resmi nikah da yaparım dedi. Kendi ağzıyla dedi birebir dedi.
<laughs> Yakışır vallahi, bravo. Resmi nikahı Zehra'ya yapacaktın, imam nikahı köydekine. Oh, ne güzel uyutmuşsun bizi.
Resmen skandal bu baba ya. Yani ben böyle bir şey yapsam kıyamet kopardı. Zehra yapıyor, hiç sorun olmuyor.
Ben yapsam ne demek kızım?
Ay Melis gerçekten ne demek?
Tamam, şimdi konumuz bu değil, dağıtmayalım. Burası konu.
Evet Ferruh, bu kepazeliğe ne zaman son vereceksin acaba? Sen de bir şey söyle.
Ne söyleyeyim Tülin'cim? Ha? Rezalet yani, olacak şey değil.
Yapmayın ama Ferruh Bey, siz de mi yani ya? Efendim bakın bu kadın yalan söylüyor. Vallahi yalan söylüyor ya. Lütfen artık inanın bana.
Hala inkar ediyor ha. Tüh. Adi herif.
Gel buraya. Sen nereye gittiğini sanıyorsun ha?
Ah!
Sen nereye gidiyorsun? Ha?
Kolumu kıracak, kolumu kıracak Ziya. Kolumu acıtıyor yalvarırım.
Ay kadına resmen şiddet uyguluyor.
Yapma.
Terk ettiğin yetmiyor, bir de şiddet mi uyguluyorsun Ziya Hoca?
Ya ne alakası var ya? Ne şiddeti Tülin Hanım, ne şiddetinden bahsediyorsunuz siz? Görmediniz mi ya? Tokat attı, yüzüme tükürdü, üzerime yüzük atıyor. Şiddete maruz kalan benim.